Merhaba İrfan abi.
Merhaba.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. Hoş geldin, sefa geldin.
Hoş bulduk, sefa bulduk. Bugün Ağaçöven Köyü e, piknik günüdür.
Evet.
E, derneğimiz, dernek başkanımız halk, halkımızı, köylerimizi toplamış, İstanbul'a gelmiş. Bir kısmı zaten gelmişlerdi burada. Köylerine gelmişlerdi. Bir gelmeyenler de toplayıp, toplayıp geldiler. Birazdan da çevre köylerden gelenler olacak. Mesire alanlarımızı, çeşmelerimizi nasıl buldunuz? Bu hizmetleri nasıl buldunuz?
Çok iyi buldum. Yapana, yaptırana, emeği geçene, bütün köylere teşekkür ediyorum.
Biz de çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Zaten sen yerli olarak hemen hemen kalıyorsun burada.
Tabii.
Evet.
Her zaman buradayım ben. Yani gerçekten çok memnun oldum. Böyle şenliğe, böyle birlik beraberliğimize. Her bütün köylülerime, Ağaçöven namına herkese teşekkür ediyorum.
Biz de çok teşekkür ediyoruz bu röportajın için. Çok sağ ol, var ol.
Saygılar olsun.
Sıcak değil mi çay?
Ha?
Leletem sarxeni bilxur tevdida vi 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 ya ya ya. Leletiye başır da varam adam diletalmen tida vi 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 vi. Lelet mra be bra vazeta radvem khangey le zalme le be vaqte le be vaqte.